Değerli hemşerilerim, birlik ve beraberliğimizin güçlenmesine, toplumsal barışın daha da güçlenmesine, küskünlerin barışmasına, sosyal yardımlaşmanın sevgi ve saygı, hoşgörü ortamının en üst düzey çıkmasına, yaptığı katkıları dolayısıyla fert ve toplum hayatımıza, en müstesna günlerimizden olan Kurban Bayramı'nı milletçe huzur ve güven ortamı içinde hep beraber birlikte yaşıyoruz. Bu vesileyle ben tüm Osmancıklı hemşehrilerimin bayramını kutluyorum. Ve Türk milletine ve İslam alemine ve tüm insanlığa Kurban Bayramı'nın sağlık, esenlik ve mutluluklar getirmesini diliyorum. İdrak etmek üzere olduğumuz Kurban Bayramı'nın ilçemize, ülkemize ve tüm İslam alemine huzur, mutluluk ve esenlikler getirmesini diliyorum. Hepimizin bildiği gibi kurban paylaşmaktır. Kurban aradaki buzların erimesi, dostluğun, kardeşliğin, birlikteliğin artmasıdır. Dünyada özellikle çevremizde yaşananlara da dikkate aldığımızda şu günümüzde bunlara çok daha fazla ihtiyaç duymakta olduğumuzu müşahede ediyoruz. Ben bu vesileyle Dodurgalı hemşehrilerimin Kurban Bayramını en kalbi duygularımla kutluyor, herkese iyi bayramlar diliyorum. Tüm hemşehrilerimizin mübarek kurban bayramını en kalbi duygularımla kutluyor. Daha nice bayramlara sağlık ve mutluluk içerisinde erişmeleri Cenab-ı Hakk'tan niyaz ediyorum. Doğduğumuzda kâmil eden, ülkemizin değişik il ve ilçelerinde görevli bulunan tüm hemşerilerimin kurban bayramlarını tebrik ediyor. Aileleriyle birlikte sağlık, sıhhat içerisinde yaşamlarını Cenabı Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.